Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size iki tane dövüş stili göstereceğim. Birinci dövüş stilimiz elektrik stili. Tabii ki ben bunun her şeyini maxladım. 200 master yaptım. Bu 500K'da alınıyor. Yani 500K para istiyor. İlk Z özelliği şöyle zıplıyor ve düşmana böyle hasar vuruyor. Biraz gidelim. X özelliği ise şöyle dümdüz bir şey vuruyor. Ve C özelliği şöyle donduruyor ve bu çok güzel, bayağı da hasar vuruyor. Böyle dövüş stili. Şimdi hemen öbür dövüş stilimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki dövüş stilimiz bu Dragon. Dragon Breath. Şimdi bunu tanıtacağım arkadaşlar. Ve unutmadan şunları söyleyeyim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve Discord linkini de yorumlara yazacağım. İsteyen katılabilir. Çekiliş falan yapıyoruz. Fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Düz vuruşu şöyle vuruyor. Normal vuruyor yani. S stili şöyle iki tane öne doğru atılıyor ve düşmanlarına hasar vuruyor. Sonra X özelliği ise şöyle bir alev topu gönderiyor. Bunu çok sevemedim, bu C özelliğini. C özelliği şöyle havada patlıyor ve düşmana hasar veriyor. Bence en güzeli şu. Bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Dediğim gibi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsterseniz de yorumlardaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Görüşürüz.